Merhaba, bu sefer GTA San Andreas The Definitive Edition'a kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar en son burada kalmış arkadaşlar, biliyorsunuz soygun görevleri yapıyorduk. Şimdi uçak görevi yapayım dedim ben. Video dışında yapacaktım ama arkadaşlar video dışında iki tane yaptım. Şimdi de yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar bugünkü bu arada video dışında yaptığım iki tane görevden bahsedeyim. İki tane video dışında görev yaptım. İlk girdiğim video görevin görevisi alçaktan uçuş gibi hatırladığım kadarıyla. Uçağı biliyordunuz. Ta arkadaşlar alçaktan uçmanız gerekti bu arada. Üstten uçarsanız görünürlük oluyor. Yani sağ üstte görünürlük, sağda görünürlük yazıyor. Bu görünürlüğü eğer geçerseniz görev başarısız oluyor. Ta buraya kadar geliyorsunuz, bir şey bırakıyorsunuz. Ondan sonra görev piste iniyorsunuz. Uzun sürüyor. İkinci görevde kaçak yolculuğunda nedir? Dev bir tane uçak oluyor. Motorla o uçağın içine giriyorsunuz. Ama silah kullanırsanız uçak patlar arkadaşlar. Görevi anlatıyorum, ikinci görevi. Bombayı yani o adamları yumrukla öldürün. Yumrukla öldürdükten sonra zaten onların silah olmuyor. Bombayı öldürdükten sonra bombayı bırakıyorsunuz, yani yapıştırıcı bomba var ya, onu atın. Ondan sonra uçağı paraşütü alıp atlayın aşağı arkadaşlar. Bir tane adamdan paraşüt düşüyor. Aşağı alın, atlayın ve 20 bin lira kazanıyor. İlk görevden de 15 bin lira kazanıyor. Şimdi bu da ikinci görevi oyun. Yani üçüncü görevi oyunun. Görevin ismini bakalım bir. 5 saat 5'te giriliyor bu arada akşam bugün. Kara proje gibi.
Hail, well met.
Samimi dostum. Namaste selamet kardeşim.
Namaste.
Baba Turut. Samimi dostum. Namaste selamet kardeşim.
Peace, Carl, my brother.
Bunun üstte üstte.
Hey, Truth, where you at?
Neredesin?
Just checking that you were no longer
Sadece artık evde işi yapmadığımı kontrol ediyorum. Bu video ne kadar, yani bu görev ne kadar uzun sürerse videoyu o kadar kapatacağım.
How the fuck would I know, man? You like the devil. Hey, man, you okay?
Tövbe tövbe.
Everything is transient.
Doğru söylüyor.
Whoa, man. Oh.
Aklına.
I'm passing through life same as every day.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for jury?
Titriyor lan. Bu arada inşallah bu görev uçak görevi değildir. Merak ettim bu görev neymiş.
I seem to be on the need to know basis.
Üçüncü görevi.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out.
Yalan benimle eşitlemez.
You know that.
Bunu bilirsin.
We pay them to lie to us.
Onlar bize yalan söylemeleri için para veriyoruz.
Is that what our founding fathers wanted?
Kurucu babalarımız istediği.
No more, friend. No more.
Artık yok dostum, artık yok. Yalnız değiliz.
Oh.
Get off me, man.
Beni bir adım ne oluyor?
What's going on?
Everything is going on.
Her şey olur, anlamıyor musun?
Don't you get it? There's a place, not even on the map.
Anlamıyor musun? Bir yer var haritada bile.
The train is about to leave.
Bir tren kalkmak üzere, benden daha iyi açıklayacaktır.
Better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind.
Oğlum bu senin aklını uçuracak. Tövbe tövbe. Küfür et diyene ya.
We got work to do. You better drive. I'll explain.
Ben sözden iyi olur.
The elegance does not even touch it.
Zafet olduğunda konamaz be. Ben sürmedim, oyun geçti burayı, kendisi sürdü bile.
Hey, Truth, we have a plan here?
Demek ki yakın. Turut, burada bir planımız var. Yürü yürü yürü.
Hey, hold up, dude.
Ve bekle.
Turut 69. Araştırma laboratuvarına girmeli ve geliştirmekte olan kara projeyi kendisine getirmeli istiyor. Peki. Sığınağa girmenin en kolay yolu zırhla kapılı. Onları açmak için kontrol kulesine git. Peki. Alan tarayın programı var. Tarama sınırlarını gözetle ve etraflarından dolaş. Proje ışığı içinde olursan veya ikiden fazla proje bulursan tespit edilirsin. Tespit edilirsen zırhlı kapılar kilitlenir ve bir yol bulman gerekir. Gözleri kullan. Devlerin gizli kanala kaç yıl. Yakalanan telefonu keskin nişancı tümen'i öldür onu. 5.30'da tamamdır. Güzel vurduk. Ulan inşallah görmemiştir bizi. Tamam, iyi öldürdüm lan ben. Devam ediyoruz. Sakin olalım. Adam falan var mı? Burada yok. Ben şey halini gördüm. Tamamdır. Şunu hallettim. Şunu hallettim. Bunu halledemedim. Şimdi hallettim. Yapalımlarımızı gördü yani hepsi bizi. Değil mi? Yukarıdan. Tamamdır. Şimdi şuradan bir tane gelecek. Çık hadi. Çıkma. Neyse sıkıntı yok. Benim için var. Şuradan. Tamamdır. Buraya mı gireceğim? Bu taraftan gireceğim lan.
Tamam, şunu öldürelim. Bomba denesek. Bir şey olmuyor. Bir şekilde denememiz lazım arkadaşlar ama nasıl? Ben ölüyorum, bekle. Hayır hayır. Böyle mi göreceğiz lan? Dur bir saniye. Oğlum çıkar şu gözlüğü. Çıkar lan. Çıkar. Ah, tamam. Şunları vursam. Lan nasıl olacak bu? Girmiyor bak içeri. Ana. Bak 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 bak. Dur bir saniye, bir ölelim. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Ölelim. Öl. Öldür. Öl öl öl. Oha, ölmedi lan. Öl. Tamam, şimdi tekrar deneyeceğim. Bu sefer git yani. Sessiz sessiz gideceğim arkadaşlar, anladınız mı? Saat 5.30 olmadan indirmemiz lazım. Bunları sıkmaması lazımlar. Bunları indirmem lazım. Tamamdır. Teşekkürler. Teşekkürler. Tamam. Güzel. Sessiz sessiz gitmem lazım.
Şuradan bir geri dön. Maskeli. Tamam. Bunları öldürmeyeceğim. Bunları öldürmeyeceğim. Tamam. Gizli gidiyorum şu an. Sağdan sağ. Ulan sırası değil CJ, yapma şunu. Ha. Zırhlı kapılar açıldı ya ama önce içeri girmem lazım. Tamamdır. Bu sefer görükmedik. Tamam hocam. Tamamdır. Resine yeniden dön. Peki. Şurada değil mi?
Too kind.
Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmazsam kapı kapanabiliyor. Tamamdır. Zaten kapılar açıldı tekrardan. Şimdi hızlıca gideceğim bu sefer. Durmak durmak yok. Boş yer adamları. Hızlıca. Hadi. Hadi CJ. Hadi CJ. Hadi CJ. Yes. Girdik. Kara projeye erişmeni sağlayacak olan 69 bölü araştırma laboratuvarına gir. Bu resmi oyunda devreye gezen personeller var. Boyunca devreye gezen askeri personeller var. Peki. Otur odası 69'un bölü onların devre dışı bırakmana izin verir, bu kaçmana yardımcı olur. Kara proje muraje ve kara projeyi bul.
Shut up.
Adamlar artmış bulunmaktadır. Şunu alalım. Aldık mı lan? Yes. Bir şu silahı alalım bence. Peki uçurduk. Bu taraftan gideceğimi bilmiyorum ama arkadaşlar o sıkıntı bir tık.
Şuradan bir gidelim. Ulan döndü dolaştı yine mi aynı yere geldi lan bu? Tamam o orası döndü dolaşıp yine aynı tarafa getiriyor. O zaman ileri mi gideceğiz?
You won't be needing this now.
Aha.
You gonna be here to live yet?
Bırakın lan. Bırakın lan. Ne oluyor burada? Nereden havaya atılan füze devre dışı. Tamamdır. Ne oldu yani şimdi devre dışı? Şuradan. Ne taraftan gideceğim? Ha bu taraftan. Şimdi ben bir tık bilmiyorum. Bu taraftan gideceğim. Mesela oldu. Bir tanesi indi. Tamam, diğeri de indi. Zaten arkadaşlar görevleri anlattım size. İlk görevi, ikinci görevi. Bu da oyunun üçüncü görevi. Tamamdır. Hızlıca gidelim. Sonra saklandı.
Please, no more violence. Take my pass card and
Açmak için bir anahtar kartına ihtiyacım var. Aha. Ağzına tükürdüm şimdi. Ver anahtarı. Kara fırlatma sahnesine.
You enjoying yourself?
İn lan aşağı. Aşağıda mı lan bu?
You wanna hold these, huh? You don't need this no more.
En aşağıda belli. Şu kusura bakmayın durmadan HSO'ya mı yazıyorum? Çünkü canım azalıyor. Bu da benim işime yarıyor, anladın? Yapacağım. Böyle buradan hemen üstündeki fırlatma ama açman gerek. Aha bu şey jet. Kullanmıştık ama ilk bölümde arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Oha saat 9 olmuş, sabah olmuş.
Bir proje. İndiremezsiniz beni. Şu tarafa gideceğiz. Okey. Çok uzakta değilmiş. O taraf bir tık iyi. Acaba uçak görevleri bu videoda bitecek mi? Merak ediyorum. Bu jetpack, yani jetpack'e bindik ha. Daha yeni güveniyoruz jetpack'e. Şu tarafa gidiyoruz. Uçak görevleri bakalım bitecek mi bu videoda? Yani bundan sonra bitecek mi bakalım. Şunun üstüne mi çıkacağız? Evet. Tamamdır.
Carl, dude, man.
Kal kanka be.
You better stash it somewhere fast.
Al bakalım bir yere saklansan acaba.
Have a nice trip, dude.
İşte iyi yolculuklar.
Hey, wait a Was it too much to ask to get a lift into town?
Lan dur bir. Şaşırmak istemek daha çok. Yes. Görev geçildi ve gördüğünüz gibi uçak görevleri bu videodan sonra bitiyor. Ve bir gördüğünüz gibi arkadaşlar uçak görevleri. Lan uçtum gittim. Bu arada arkadaşlar o bölgenin ismini biliyorum. O bölgenin ismi Area 51'miş. Yani daha yeni girdiğimiz görev büyük ihtimal Area 51 bölgesi arkadaşlar. Ve o zaten videonun başlığında buldum derken öldüm lan. Çok güzel uçtum ve çok güzel şekilde öldüm ve telefon çalıyor, bir saniye hemen bunu cevap verelim.
Carl,
He, kar benim Turut kaderle bir randevumuz var oğlum.
we got a date with destiny, man, in about 5 minutes.
Şu 5 dakika içinde.
Where you at?
Neredesin?
At the old airplane graveyard you and I hang around.
Adamların o eski uçak mezarlığındayım. Uçak mezarlığında yeni görev geldi. O zaman uçak mezarlığındaki yeni görevi bitirelim bir. Uçak mezarlığındaki görevi bitirelim. Yani uçak görevini bu videoda bitirelim arkadaşlar. Zaten 17 dakika bir görev daha yaparsak belki uçak görevleri bitebilir. Belki bu videoda uçak görevleri bitecektir. Onu ulan sabah da niye akşam oldu biraz anlamadım ya. Çünkü öldüm abici. Öldüğüm için akşam oldu. Videoyu kapatacaktım. Uçak görevi gelmeseydi kapatacaktım. Uçak görevi geldiği için videoyu kapatmayacağım. Uçak görevi bitirdikten sonra kapatacağım videoyu. Zaten büyük ihtimal bu uçak görevinin son görevidir. Area 51'den sonra bu uçak görevinin son görevidir diye biliyorum. Düşme ama düşme. Dur. Not ters toys. Tamamdır. Silah hilesini yazdık. Olsa yine de yazdık.
Truth'un görevlerini yapıyoruz biz. Biz Tenor'un görevlerini yap. Tenor abi neydi o adamın ismi? Onun görevlerini yapıyorduk. Şimdi de Truth'un görevlerini yapıyoruz kardeşim. Ben ne anladım bu işte. Neyse. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Halledeceğiz. Bütün görevleri halledeceğiz. Bitireceğiz. Uçak görevini bitireceğiz. Lan yine bu uçak kullanacağız yoksa ya. Nefret ederim uçak kullanmaktan bu arada. Neymiş görevin ismi? Yeşil yapışkan madde.
Where is this fool?
Lan ya nerede bu salak?
Oh, hey, man, look out!
Bu Ankara zaman kullanıyor. <laughs> Bu jetpack'i kullanıyor adam.
The new age begins here.
Şimdi burada başlıyor.
Say what?
Lan bir iş jetpack almak.
Fantastic things are lies, Today we'll know everything.
Hayvan değil. Oo.
Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world.
Dünyanın bir kısmında bilginin çok kutsal olduğunu duymuştum.
Man, I've tried, but I can't fight for shit.
Lan bir uçuyorum ya.
You better do it.
Ne olur.
Land on the train, kill the guards, get in and steal stuff.
Oh, hayırdır ve içeri gir ve o şeyi çal.
Oh, yeah?
Vay ne şey?
What stuff? I don't know yet.
Bilmiyorum.
Oh, <laughs> you don't know yet.
Biz bilmiyorsun.
I was starting to think you was a lunatic.
Ben senin bir deli olduğunu düşünmeye başlamıştım.
What you mean you don't know yet?
Biz bilmiyorum ben.
We'll be stealing the answer.
Ne olur.
Look, fly the jetpack, land on the train, and steal whatever they least want us to get.
Telefon. Tamam. Bize en az istedikleri şeyi çal. Geliyorlar.
Listen, they're coming.
Lan motor da burada.
You better go. Peace on Earth, dude.
Barış kanka. Ulan jetpack kullanıyorum. Roketiyle uç ve alman gereken şeyi al diyor. Uçuyorum şu an peki. İleri giderek uçamam büyük ihtimalle. Birazcık mantıklı düşün. Oha. Onun içindeyken sıkabiliyorum lan üstündeyken. Tamam, çok uzakta değilmiş. Okey, yakındaymış. Trenden geliyorlar. Tamamdır.
Evet. Tamam o zaman. Oha. Tam geldim aldım öldüm ha. Neyse görevi çözdük, sıkıntı yok. Aha tam burada kaldı. Ulan yine öldüm. Kaldığım yerden daha da ilgili. Hemen SO'ya yazmam lazım. Hemen. SO yap. Yap. Ulan yine tam yazıyordum oğlum. Sıkıntı yok. SO yap. Ulan ölüyordum ha. Olmasa ölüyordum şu an. Valla bak. Tamamdır. Bak yine sallandım gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Jetpack'in içindeyken ölmüyoruz. Nasıl lan bu? Ağzına tüküreceğim şimdi. Çok iyi haber oğlum o zaman bu. Bakın uçak görevlerini bitireceğiz. Dedim ki arkadaşlar birinci görevde. Şimdi zaten yine anlatırım. İlk böyle yani şimdi oyunun başında anlatmıştım, yine anlatacağım. Şuradan, şuradan, şuradan ineceğim, ineceğim. İneyim. Yes. Mülk edinildi. Ve bunun görevleri bitti büyük ihtimalle. Buradan para kazanabileceğiz. Ve buradan JP kazanabileceğiz. Maksimum 10.000 gelir elde edecek düzenli olarak toplandığından emin olabiliriz. Ve uçak görevleri de bitirdik. 20.000 lira kazandık gördüğünüz gibi. Neyse bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Hatta ilk görevi size anlatayım. İlk görevde arkadaşlar bildiğiniz de alçaktan uçuş görevi oluyor ve Toreno ile buluşuyorsunuz. Adamın ismi Toreno oldu. Evet. Evet. Onunla konuştuktan sonra uçağı biliyorsunuz. Ta alçaktan uçmanız gerekiyor bu arkadaşlar. Sağda görünürlük oluyor. Yüksekten uçarsanız o görünürlük artıyor ve bir başarısız oluyor yani görev. Oraya ta buraya geliyorsunuz. Burada bırakıyorsunuz ve geri alçaktan uçarak geliyorsunuz arkadaşlar ve dikkatli şekilde sürmeniz lazım bu arada. Hesoyam da yazın. Eğer bilgisayardan oynuyorsanız Hesoyam yazın çünkü uçak çok sert, yani çok nasıl söylesem ağır, çok zor kalkıyor. İkinci görevde de açıdan hatırladığım kadarıyla görevin ismi kaçak oldu. Dev uçak görevi, uçak var. Bu uçağın içine giriyorsunuz motorla ve silah sıkamazsınız burada, uçak patlıyor. Yumrukla vurun, zaten adamda yumruk var. Onlar adamlar öldükten sonra bir tane adamdan paraşüt düşüyor. Yapıştırıcı bomba var ya tamam. Araya 51'de o videonun dakikada yani araya 51'de orada hatırlamıyorum. 10. dakikalarda falan yapışkan bomba atmıştık. Patlatmaya çalışmıştık düğmeyle. İşte oraya sadece uçağa bir tane yapıştırıcı bomba atıyorsunuz. Ve uçaktan atlıyorsunuz. Uçak kendi kendine patlıyor ve bitiyor. Zaten 3 ile 4'ü de beraber yattık ve görevler bitti. Neyse bu videoyu bitirelim. Size teşekkürler. Günleri abone olup like atmayı seviyoruz. Allah'a emanet olun. Ben video dışında şuraya gider kaybederim. Görüşürüz. Bay bay.